Şimdi size 81 ilde nasıl yetkili servis ağı kurduğumuzu anlatacağım. Yıl 2019, kendi web sitemiz üzerinden su arıtma cihazı satıyoruz. Mottomuz aynen şu şekilde. 81 ilde yetkili servis ağımızla birlikte ücretsiz kurulum ve montaj yapıyoruz. İyi de abi, bizim 81 ili bırakın, bir tane bile ilde yetkili servis ağımız yok. Biz bu işi nasıl yapacağız? Hemen kafa kafaya verdik ve çözüm üretmeye çalıştık. Aklımıza şöyle şahane, olağanüstü bir fikir geldi. Her ilde su tesisatçılarına ulaştık. Onlara nasıl ulaştınız diye sorarsanız da Facebook'ta su tesisatçı grupları var. Onların üzerinden. Her ilde bir tane su tesisatçı ile anlaştık. İstanbul, Ankara, İzmir gibi büyük şehirlerde de birkaç tane su tesisatçı ile anlaştık. Süreç aynen şu şekilde ilerliyor. Biz İstanbul'dan su arıtma cihazını müşteriye kargoluyoruz. Su tesisatçısı bizim adımıza müşteriyi arayıp randevu oluşturuyor ve gidiyor montajını yapıyor. Her tesisatçıya da kendi logomuzun olduğu bir tişörtü gönderdik. Montaja gittiklerinde bizim markamızın olduğu tişörtleri giyiyorlar. Anlaşmamız tam olarak şu şekilde. Su tesisatçısı montajı yapacak, suyu müşteriye tattıracak, montaj yapıldığına dair fotoğrafı çekecek. Fotoğraf bize ulaştıktan sonra da kurulum ücretini biz su tesisatçısına göndereceğiz. Böylelikle hem işlemin tamamlandığını görüyorduk hem de sosyal kanıt elde ediyorduk. Gelen fotoğraf veya videoları sosyal medya hesaplarımızdan paylaşıyorduk. Aynı zamanda da reklamda kreatif olarak kullanıyorduk. Tabii ki bazıları işi çok abarttı. Müşterinin böyle kucağına arıtma cihazını verip fotoğraf çekenler mi dersiniz? Evdeki küçük çocuğu su arıtma cihazına oturtup videosunu çekenler mi? Daha neler neler gördük yani. Bu da böyle bir anımızdı işte. Sizin için e-ticarette nasıl içerik üretilir ve nasıl çözüm üretilir bir örnek olsun istedim. Daha fazla e-ticaret hikayeleri için beni takip edebilirsiniz.